Kachukua, kachukua, kachukua tena, umeonekana vizuri tu.
He? Oo. Oo, ne yapıyorsun sen? Wait, wait, okay, okay, wait. Gördükleriniz daha bir başlangıç. Nana Plaza'dayız. Burası Nana Plaza. Şimdi evet, başlıyoruz. Bu Bangkok'un, Tayland'ın Bangkok'un kalbinin attığı yer burası. Kalp burada atıyor. Ya. Evet, canlı biranın fiyatını da görelim. Ya, how much? 20? Okay. 2 bira 40 lira. 2 birayı 40 liraya aldık. Aslında Tayland pahalı değil. Sorun nerede biliyor musunuz? Sorun Türk parasının değer kaybetmesinde. Sorun tamamıyla Türk parasının değer kaybetmesi. Aslında Tayland hala olduğu gibi ucuz. Aynı duruyor. Enflasyon yok. Fakat bizim Türk lirası değer kaybettiği için evet, çok insan var. Yani buraya gelip uğramayan kimse yok. Siz değer gelirseniz Bangkok Nana Plaza yazarak gelebilirsiniz. Bu gördükleriniz daha bir başlangıç. Tuktuklar var. Kesinlikle pazarlık yapın. Pazarlık yaptıktan sonra binin. Mesafeyi uygulamadan bakın. Fiyatını kontrol edin. Çünkü fazla söylüyorlar. Siz uygulamadan bakın, bak uygulamadan çağırırım falan deyin. Uyguna tuktuka binebilirsiniz. Bu caddeyi nereye benzetebiliriz? Bu caddeyi bir yere benzetemeyiz. Böyle bir cadde yok benzetebileceğim. Burası...
Kashachukua, kachukua, kachukua, kachukua tena, umeonekana vizuri tu.
He? Oo. Oo, ne yapıyorsun sen? Wait, wait, okay, okay, wait. Bir olay yaşadık. Görüntüyü bana sildirmeye çalıştılar. Ben de en son polis molis dedim. Bıraktırdım. Videodan da kendilerininkini kırptım. Gene de kırptım fakat geri alabiliyorum. Geri alacağım, sırf onlara inatla onu yayınlayacağım. Devam ediyoruz. Ne kadar sorun da yaşasak bu video çıkacak. Bu video çekeceğim. Ne kadar zor şartlarda da olsam çekeceğim. Bunlar var gene. Bunları göstermeden şöyle gidiyorum. Evet. Burada arkadaşlar Şimdi yanlış söylemek istemiyorum ama kadınların çoğunluğunun bulunduğu yer burası. Burayı çekmekte güçlük çekiyorum. Çünkü beni durdurup videoyu sildiriyorlar. Bakın çok insan var yani. Bütün Bangkok burada. Gece 4-5 sabahlıyorsun. No no you know. Evet, vuruyorlar gördüğünüz gibi. Zor şartlarda çekiyoruz. Burada çok kadın olduğu için o yüzden problem yaşıyoruz. Fakat şöyle problem yaşamadan bunu çekeceğim. Uh-oh. Bakın böyle gösteriyorum. Burası Bangkok'un kalbi. Evet, arkadaşlarımız da burada. Hintli arkadaşlarımız. Görmediğim ülkede yoklar. Her yerde varlar. Yani her yerde olmaları da aslında normal. Adamların 1,5 milyar nüfusu var. Bakın bir de bilmediğiniz bir bilgi söylüyorum. Bakın diyorum da kusura bakmayın. <laughs> Kusura bakın yani. <laughs> Neyse söylüyorum. Hindistan'da doğma ihtimaliniz %25. Bunu biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz. Şimdi öğrendiniz. Yani o ihtimali iyi kurtarmışsınız bu arada. Yok yani. Bakın. Bir de buranın güzel bir klabı var girişi. Orayı göstereceğim size şimdi. Gidiyoruz. Saldırıyorlar çünkü sana. Vietnam'da böyle bir şey yoktu. Ama burası Nana Plaza. O yüzden video çekerken beni engelliyorlar. Videonun sallantısı da o yüzden. Gizli çekiyorum. Çekmeye çalışıyorum en azından. Bakın. Bakabilir misiniz? Bakar mısınız? <laughs> Onu düzeltemiyorum. Düzeltmeye çalışıyorum aslında. Bakın böyle barlar var. Nana Plaza burası. Bakın.
Nana Plaza.
Nana Plaza'nın asıl mekanı burası. Sallantıdan dolayı kusura bakmayın. Çünkü kamerayı gizlemeye çalışıyorum. Evet, burası mekan burası. Buraya kamerayla giremem arkadaşlar. İzin vermezler. Mekan burası. Gelince buraya kesinlikle girin. İçerisi çok başka. Yani düşündüğünüzden de çok başka bir yer burası. Ben ileriye devam edeceğim. Böyle içeriye giremeyiz çünkü biliyorum.
เออไม่เป็นไรค่ะพี่ขอบคุณ
İçeriye katmazlar bizi. Buranın genel durumunu söylersem kadın bir yoğunluğu bir hayli fazla. Konum isterseniz yoruma yazabilirsiniz. Konum bırakırım arkadaşlar.
Nana Plaza. Çıkıyorsun caddeye. Zaten genelde sabah olduğu zaman buradan arabaya çağırırsın gidersin. Olay öyle işler. Nana Plaza'nın içine girip size çekmeyi isterdim. Fakat dediğim gibi oraya kamerayla katmıyorlar. Problem yaşıyoruz. Bakın burada ablalarım var mesela. Fakat bunlar erkek mesela. Erkek. Şimdi bunlara hiçbir şey dinmez. Az önce video çekiyorum diye kolumu tutuyor. Bırak diyorum, kolumu tutuyor. Bırakmıyor da. O yüzden sıkıntı yani. Bakalım. Çekmeye çalışıyorum. Afrikalılar bir yoğun bir şekilde var.
Very problem.
Ekmek parası kazanmaya çalışıyorlar. Hatta bize videoyu sildirtmeye çalıştılar. Ben de sildiğimi söyledim fakat silmedim. Onları geri yayınlayacağım. Burada bakın arkadaşlarımız duruyor. Şurada biri var. Bakın. Şöyle dönüyorum. Bakın orada biri var merdivenin solunda. Bu şekilde herkes ekmek parasını kazanmaya çalışıyor. Uğraşıyorlar. Burada normal. Yani fiyat soracak olursanız sormayın. Tamam, bilmiyorum ben. Bunu açıklamam da hiç etik olmaz. Sadece gösteriyorum. Böyle bir yer var Tayland'da. Burası hatta Tayland'ın kalbi. Yani kalbi burada atıyor. Sabah 5, 4.30-5 gibi filan yaklaşık olarak biter. Ben elimi çarptım maalesef. O az önceki girdiğim sokak çok çok hareketli. Yani aşırı derecede. Aynı burada da eğlence devam ediyor. Gece hayatı. Yine bağırıyorlar, duydunuz. Video çok problem bunlar için. Çok şey yapıyorlar. Sildirtmeye çalışıyorlar. Telefonu elliyorlar. Vuruyorlar. Yani çok kötü şeyler yaşıyorum. Zor şartlarda çekiyorum gerçekten. O yüzden böyle devam ediyoruz.
Oh, wait.
Burası Nana Plaza'nın yan sokağı. Gerçekten bu kadar zorluk çekeceğimi bilmiyordum. Zenciler tarafından çok zorluk çekiyorum. Kendilerini çektirmek istemiyorlar. Bence doğal hakları gibi aslında ya. Hani bir şey de diyemezsin. Evet, sokak satıcısından karnımız biraz acıktı, bir şey alacağız. Bakın şu chicken, biber, domates. Bu kadar yani. Bunu küçük büyütmüş, koymuş. Bakın 15'e satıyor. Bak bundan aldık 15, 15, 15, 15. Değil mi? Bu küçük ama bence gayet yeterli bir boyut bu arada.
Yeah, baby beer.
Bak.
Cheers.
Cheers. Göstermek istiyorum aslında. Lütfen beğenirseniz benim için çok makbule geçer. 3-4 kadın elini alıp videoları sildirtti. Bunun için çok üzgünüm. Haklı olduklarını düşündüğüm için ben de engel olmuyorum. Sonuçta doğal hakları diye düşünüyorum. Burası Bar and Lounge. Güzel bir mekana benziyor burası. Evet, bir mekana girip çekim yapmak isterim açıkçası. Hello. Tuk tuk. How much? 1 kilometre. 1 kilometre. How much? 200. 1 kilometre. 1 kilometre. 1 kilometre. 200 yani 200 lira, 200 baht. 1 kilometre. Yeah? Evet, kendimi ekledim. Bakın <laughs> gösteriyorum. Böyle böyle abone çoğaltacağız. Evet. Taylandlı insanlar iyi insanlar. Yani Vietnamlılar da iyi insan. Fakat şimdi böyle iyilik, vicdan konusunda bir değerlendirme yapacaksak kesinlikle Tayland böyle daha böyle nasıl diyeyim sevgiyi size hissettirecek derecede yaşıyor. Yani daha size hissettirecek derecede sıkıldınız. Böyle bir bara gelin. Turun bir daha keyifli olacağını düşünüyorum açıkçası. Bakın yol boyu böyle insanlar duruyor. İnsanlar çalışıyor bu arada. Dediğim gibi bana bir şey soracaksanız yorumlarda belirtin. Nana Plaza bu şekilde. Aslında anlatmak istediğimi anladınız. Ben kelimelerle telaffuz edemiyorum. Size çok güzel bir şey gösterip videoyu kapatıyorum. Videoya müdahaleler çok oldu. O yüzden tam istediğim yerleri çekemedim. Sürekli durdurdular. Videonun belirli özellikleri yerlerini sildirdiler. O yüzden elimde olanlarla birleştirip elimde olanlarla size sunacağım. Beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Buraya gelirseniz, burası Sukhumvit bu arada. Sukhumvit'e geldik. Kapadokya restoran var. Ben buraya geldim. Güzel de lahmacun yapıyorlar. Hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Açıklamaya bir destek linki bırakıyorum. Oradan benim yolculuğuma destek olmak isterseniz çok mutlu olurum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.